Merhabalar sevgili arkadaşlar, Ayşe Oyalım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz sağ alt köşede yazılı duran abone ol yazısına tıklayarak tamamen ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Oradaki zili tıklayarak yayınladığım videolardan da anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınız çok kıymetli. Bunun için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Küçük hatırlatmalarımı yaptıktan sonra hemen görselime geçiyorum. Kamerada da görünüyor hanımlar. Fıstıkgillerin meşhur üzüm oyası. Her yiğidin yoğurt yiyişi ayrı, her oyacının da şöyle üzüm oyası ayrı olur. Ben de kendi yorumumla sizlere elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım inşallah. Şöyle yapayım, yakından göstermeye çalışayım sizlere. Gerçekten çok gösterişli bir model, göz dolduran, tam çeyizlere layık bir oya modeli hanımlar. Yazmam Cenk markadır, şöyle görünüyor zaten. Ve e, yazmamın içerisinde bulunan e, renkleri kombinledim. Hemen hiç bekletmeden renklerimi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Çok güzel bir e, yavru ağzı ipim var. Altın Başak sekiz yüz elli sekiz numara. Cam göbeği renginde bir ipim var. Şöyle hemen hızlıca Altın Başak beş yüz beş numara. Petrol mavisi bir ipim var. Yazmamın taban rengi beş yüz seksen beş ve mürdüm rengi bir ip kullandım. Çizmeli marka. Şöyle hemen numarasına bakalım. üç yüz altmış numara. Ve yeşil ipim Altın Başak dört yüz otuz dört numara olması lazım. Evet, şöyle bir tekrar bir bakalım. Altın Başak dört yüz otuz dört. Genelde zaten çimenler için Altın Başak dört yüz otuz dört numara kullanılır. Tığım yirmi iki sıfır beştir. Eğer, eğer eliniz tığ oyasında çok sıkıysa hanımlar yirmi bir numara tığı da kullanabilirsiniz. Oyamız bu şekilde. Videomuz da biraz e, uzun olacak. Hemen sizleri bekletmeden oyanın yapımına geçiyorum. Şöyle hemen oyaya başlamadan önce tığ battılardan da bahsetmek istiyorum. Şöyle oyamın bitmesine şu kadar bir mesafe kaldı. Bana yetecek kadar bir mesafe bıraktım. Ee, tığ battılarımı iki zincirle çok sık olmayacak şekilde yapmaya çalıştım. üç zincirle çok sık olmayacak şekilde de yapabilirsiniz hanımlar. Ama bana soracak olursanız bu şekilde iki zincirle çok sık olmayacak şekilde yazmanızın kenarını tığlamanızı öneriyorum. Oyamıza çimenini yaparak başlıyoruz. Herhangi bir tığ battıyı hanımlar ipinizi tığda sabitledikten sonra herhangi bir tığ battının içerisine bir sık iğne yaparak başlıyoruz. Bir sık iğnemizi yaptık diyelim.
iki zincir çekiyorum. Tığıma bir kere doluyorum. Hemen sıradaki tığ battının içerisine giriyorum. iki, iki olacak şekilde dolgumu tamamladım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Dolgumun üzerine sık iğne ile kapattım. Hemen yanına bir sık iğne daha yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve sıradaki tığ battı da kapatıyorum. bir, iki zincir çektim. Tığıma bir kere doladım. Sıradaki tığ battıya girdim. iki ve iki olacak şekilde dolgumu tamamladım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Dolgumun üzerine sık iğne ile kapattım. Hemen yanına bir sık iğne daha yapıyorum. Bir zincir çektim ve sıradaki tığ battı da kapatıyorum. iki zincir çektim. Tığıma bir kere doladım. Sıradaki tığ battıya giriş yaptım. iki, iki olacak şekilde dolgumu tamamladım. dört zincirimi çekiyorum. Dolgumun üzerine sık iğne ile kapattım. Hemen yanına bir sık iğne yapıyorum ve sıradaki tığ battıya kapatıyorum. Ben arada hanımlar bu şekilde on üç tane çimen bıraktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, pardon on dört olmuş. Hemen bunu söküyorum. on üç tane çimenimi yaptım. üç zincir çekiyorum hanımlar. üç zincir çektim. Tığıma bir kere doladım. Arada bir tığ battı boşluğu bırakıp diğer tığ battıya giriş yapıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki olacak şekilde dolgumu tamamladım. Tığıma bir kere doladım. Aynı tığ battının içerisine girdim. Önce bir, sonra iki ve sonra iki olacak şekilde ikinci dolgumu yaptım. Tığıma bir kere doladım. Hemen yanındaki tığ battının içerisine girdim. Önce bir, sonra iki ve sonra iki olacak şekilde üçüncü dolgumu yaptım. Tığıma bir kere doladım. Aynı tığ battıya giriş yaptım. Önce bir, sonra iki ve sonra iki olacak şekilde dördüncü dolgumu yaptım. Yani iki tığ battının içerisinde dört tane dolgu yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Hatta altı çekelim burada. altı zincirimi çektim. Oyamın ters tarafına dönüyorum ve burada bir yanlışlık yaptım sanırım hanımlar ya. Yok, doğru, problem yok. altı zincirimi çektim. Oyamın şöyle ters tarafına dönüyorum ve en baştaki dolguya sık iğne ile birleştiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Oyamın düz tarafına dönüyorum. Tığıma bir kere, iki kere doladım ipimi. altı zincirli yuvama girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki olacak şekilde dolgumu tamamladım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Sık iğne ile kapattım. Aynı dolgumun üzerine sık iğnelerime devam ediyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. yedinci sık iğnemi yuvama yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim.
İpimi tığıma iki kere doladım. Aynı yuvaya giriş yapıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki olacak şekilde dolgumu tamamladım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Dolgumun üzerine sık iğne ile kapattım ve dolgumun üzerine sık iğnelere devam ediyorum. üç, dört, beş ve altı. yedinci sık iğnemi yuvam, yuvama yapıyorum. Burada olduğu gibi hanımlar iki tane daha yapıp geliyorum. Diğer iki dalımı da hanımlar aynı şekilde tamamladım. altı tane sık iğnemi yaptım. yedinciyi tekrar altı zincirli yuvama yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Arada bir tığ battı boşluğu bırakıp diğer tığ battıya kapatıyorum. bir, iki zincir çekiyorum. Tığıma bir kere doladım. Hemen sıradaki tığ battıya giriş yapıyorum. iki, iki olacak şekilde çıkardım. bir, iki, üç, dört zincir. Dolgumun üzerine sık iğne ile kapatıyorum. Hemen yanına bir sık iğne daha yaptım. Bir zincir çekerek sıradaki tığ battıya sık iğne ile sabitliyorum. iki zincir. Tığıma bir kere doladım. Sıradaki tığ battıya giriş yaptım. iki iki olacak şekilde dolgumu tamamladım. dört zincir çektim. Sık iğne ile kapattım. Hemen yanına bir sık iğne daha yapıyorum. Bir zincir çektim. Sıradaki tığ battıda sık iğne ile sabitliyorum. Çimenlerimiz de hanımlar bu şekilde. Yazmamızın dört kenarı boyunca hanımlar bu şekilde çimenlerimizi tamamlıyoruz ve daha sonra üzüme geçiyoruz. Ben arada hanımlar bu şekilde on üç tane çimen bıraktım. Bu mesafe size uygun geliyorsa bu şekilde devam edebilirsiniz. Yalnız hanımlar bazen mesela şöyle özellikle bakın kenarlara mutlaka şöyle bir tane üzüm gelecek şekilde, şekilde ayarlamalarınızı yapın. O yüzden şu aradaki çimen sayılarına takılmayın. Yani on üçte olabilir, on ikide olabilir. Mesela ben buralarda hep on üç, on üç bıraktım. En baştaki hanımlar mesela şöyle baş tarafına getireyim yazmanın. Şu iki tane üzümümün, şöyle şu iki üzümün arası on iki çimen hanımlar. O yüzden çimen sayısına takılı kalmayın ama mutlaka e, üzüm sayılarınız eşit olsun. Benim her bir yazmamın kenarına on iki tane üzüm geldi. Bu şekilde ayarlama yaptım ve gayet de aradaki mesafe güzel oldu. Sizleri bekletmeden hemen üzümün yapımına geçmek istiyorum. Müsaadenizle. Çimenimin kalan kısmını da tamamladım. Bu şekilde hanımlar ve sıradaki ipim yavru ağzı. Kısa ipimi şöyle uzun ipimin üzerinden doluyorum ve bir zincir çekerek tığımda sabitledim. Yaptığımız şu dalların dört zincirli yuvalarından şöyle ilkine bir sık iğne ile ipimi sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çektim.
Şöyle buradaki tığımdaki ilmeğimi çok hafif uzun bırakıyorum hanımlar. Çok da uzun değil. Zincirimin altından girdim, bir ilmek aldım, bir zincir çektim ve uzatıyorum. Zincirimin altından girdim, ilmek aldım, bir zincir çektim, uzatıyorum. Zincirimin altından girdim, ilmek aldım, bir zincir çektim ve uzatıyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. yirmi ilmeğimi şöyle tığımda topladım. Tığıma bir ilmek alıyorum ve şöyle hepsinden bir kere de çıkıyorum. Tekrar dört zincirli yuvamın içerisine giriş yapıyorum. Bir ilmek aldım ve tekrar tığıma bir ilmek alarak tığımdaki iki ilmekten çıkıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Diğer dalımın ucundaki şöyle dört zincirli yuvaya giriş yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çektim. İlmeğimi hafif uzatıyorum. Zincirimin altından giriyorum. İlmek aldım, bir zincir çektim, uzatıyorum. Zincirimin altından giriyorum, ilmek alıyorum, bir zincir çektim ve uzatıyorum. Aynı şekilde hanımlar devam ediyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. Şöyle biraz bakın düzeltin. Tığıma bir ilmek alıyorum ve hepsinden bir kere de çıkıyorum. Tekrar dört zincirli yuvama giriş yapıyorum. İlmek aldım. Tekrar tığıma bir ilmek alıp tığımdaki iki ilmekten çıkarıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim ve diğer yuvaya giriş yapıyorum. Burada yaptığım gibi hanımlar, bu dala da şu dala da aynı şekilde yirmi ilmekli fıstık yapıp geliyorum. Bakın hanımlar, bu şekilde dört tane fıstığımı tamamladım. Şimdi birinci sıramız bu şekilde bitti. İkinci sıramıza geçiş yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Oyamın tersine dönüyorum. Şu aradaki dört zincirli bağlantıya sık iğne ile beş zincirimi birleştirdim.
bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tekrar aynı bağlantıya sık iğne ile kapatıyorum. bir, iki, bir, iki, üç, dört zincir çektim. Diğer bağlantıya sık iğne ile birleştiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı bağlantıya sık iğne ile kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Diğer bağlantıya sık iğne ile kapattım. İpim takıldı. Şurayı düzelteyim sonra. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı bağlantıya sık iğne ile kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Bakın hanımlar, burada hemen fıstığımın dibinden aynı, bakın aynı yuvaya giriyorum burada. İpimi alamadım. Şöyle hemen dibinden sık iğnemi yapıyorum. Yeşil yuvaya yapıyorum hanımlar. bir, iki, üç zincir çektim. üç, dört zincir çekiyorum. Oyamın düz tarafına dönüyorum. Yaptığım şu beş, beş zincirli bağlantılarımız hanımlar. Bakın bir, iki, üç tane yuvamız var. İlk yuvaya giriş yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincirimi çektim. Tekrar zincirimin altından giriyorum. İlmek alıp uzatıyorum hanımlar. Bu şekilde yirmi ilmeğimi tığımda toplayacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. yirmi ilmeğimi tığımda topladım. Tığıma bir ilmek alıyorum. Hepsinden bir kere de çıkıyorum. Tekrar şu beş zincirli yuvaya girdim. İlmek alıp tığımdaki iki ilmekten çıkararak fıstığımı tamamlıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim ve ikinci yuvaya girerek hanımlar sık iğne ile kapattım. Tekrar yirmi zincir çekiyorum. Burada olduğu gibi hanımlar aynı fıstığı yapacağım. Buraya sabitleyeceğim. Araya dört zincir çekip buradaki yuvaya da hanımlar aynı şekilde on iki zincir üzerine yirmi ilmek toplayarak fıstığımı kapatacağım.
Evet, aynı şekilde hanımlar bakın üç tane fıstığımı yuvama yaptım. Üçüncü fıstığımı bitirdikten sonra şöyle aynı yuvaya bir sık iğne daha yapıyorum. Burada yapmayı unuttum ben hanımlar, özür dilerim lütfen. Şu dördüncü dalda fıstığı yaptıktan sonra arkadaki şu arkadaki beş zinciri çekmeden önce hemen yanına bir sık iğne yapın mutlaka. Daha düzgün duruyor geçişler. Hemen yanına bakın bir sık iğne daha yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Oyamın tersine dönüyorum ve aradaki şu dört zincirli bağlantıya sık iğne ile birleştiriyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Sık iğne ile birleştiriyorum. Pardon, özür dilerim, beş zincir çekmem lazım. üç, dört, beş zincir çektim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört zincir. Diğer bağlantıya giriş yapıyorum. Sık iğne ile birleştirdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Sık iğne ile kapatıyorum. bir, iki zincir çekiyorum burada hanımlar. Bakın şu fıstığımın dibinden giriyorum. Sık iğne ile birleştiriyorum. bir, iki zincir çektim. Oyamın ters tarafına dönüyorum. Özür dilerim, oyamın düz tarafına dönüyorum. Bakın burada iki tane yuvamız var. İlk yuvama giriş yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çektim. Tekrar fıstığımızı yapacağız. İlmek aldım, zincir çektim, uzattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. yirmi ilmeğimi topladım. Tığıma bir ilmek aldım. Şöyle hepsinden bir kere de çıkıyorum. Ve tekrar aynı yuvaya giriş yaptım. İlmek aldım. Tekrar tığıma bir ilmek alarak tığımdaki iki ilmekten çıkarıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Diğer yuvama sık iğne ile birleştiriyorum. Burada da hanımlar on iki zincir üzerine yirmi ilmeğimi yapıp geliyorum.
Diğer fıstığımın da şöyle yirmi ilmeğini topladım tığımda. Tığıma bir ilmek aldım. Hepsinden şöyle bir kere de çıkıyorum ve tekrar yuvama girip ilmek alıp tekrar tığıma bir ilmek alıyorum ve tığımdaki iki ilmekten çıkararak fıstığımı tamamlıyorum. Aynı yuvaya bir sık iğne daha yapıyorum. Bu şekilde. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Oyamın tersine dönüyorum. Arada bir tane bağlantımız kaldı. dört zincirimi sık iğne ile birleştirdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aradaki dört zincirli bağlantıya sık iğne ile birleştirdim. bir, iki zincir çekiyorum. Bakın buradaki fıstığımın dibinden sık iğne ile birleştirdim. Tekrar iki zincir çektim. Oyamın düz tarafına dönüyorum ve sadece en tepedeki yuvamız kaldı. Yani bir fıstığımız. İki zinciri yuvaya sık iğne ile birleştirdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir. Şöyle elime biraz ipimi sarayım. En son fıstığı yapalım. İlmek aldım, zincir çektim, uzatıyorum. İlmek aldım, zincir çektim, uzatıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. Tekrar ilmek aldım. yirmi ilmekten bir kere de çıktım. dört zincirli yuvama girdim. Tekrar ilmek alarak hanımlar tığımdaki ilmekten çıkarak tamamladım. Hemen yanına bir sık iğne daha yaptım. Şu arkadaki hanımlar bakın dört zincirli bağlantımız var. Oraya da bir sık iğne yapıyorum. Bir zincirimi çektim ve ipimi kesiyorum. Şöyle hemen fıstığımızın katlarını açalım. Şu ipi de arkaya iteyim, sonradan böyle yakarım ben onu. Bu şekilde hanımlar. Hatta şu ipimi hemen yakayım geleyim. İpimi yaktım. Böyle ekranda çakmağın görünmesinden çok hoşlanmıyorum. Bu şekilde üzümü elimden <laughs> geldiğince kısa tutarak sizlere anlatmaya çalıştım. Gerçekten uğraştırıyor hanımlar.
Ama gerçi böyle zahmetine de değen, göz dolduran bir model. Özellikle çeyizler için kesinlikle tavsiye ediyorum. Ama hanımlar eğer sipariş olarak işliyorsanız mutlaka elinizin hakkını alın. Çünkü zahmetli bir model. Bunun beşli olanını da yapıyorlar hanımlar. Aynı şekilde buraya dört dal yapılırken beşinciyi de yapıp aynı şekilde beşinci fıstığı yaparak beşli yapan arkadaşlarımız da var. Ama inanın çok gösterişli oluyor. Evet harika oluyor ama inan dörtlüsü de yetiyor. Çünkü zaten hem zahmetli ve ip yediği için hanımlar ağır bir model oluyor. Yazmayı daha fazla ağırlaştırmanın bir anlamı yok diye düşünüyorum. Oyamız bu şekildeydi. Elimden geldiğince sizlere ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Kesinlikle üzüm oyasını ütülerken hanımlar tersten ütülüyorsunuz. Ön tarafından ütülemeyin sakın. Ütülerken şu üzümler böyle basılır. Bu görüntü gider hanımlar. Ütü bezi kullanmadan şöyle bakın ters tarafından ütünün burnuyla yukarı doğru ütüledim. Video dediğim gibi biraz uzun oldu. Hakkınızı helal edin lütfen. Bir e, kusurum olduysa affola. Beğeni ve yorumlarınız çok kıymetli hanımlar. Lütfen esirgemeyin. Oyalarımın yakın görsellerini Ayşeoyalım Instagram sayfamda paylaşıyorum. Ziyaret edip takibe değer bulursanız çok mutlu olurum. Bu şekilde hanımlar dolu dolu bir görselle videomu bitirmek istiyorum. Bir başka oyada, bir başka videoda buluşmak üzere inşallah. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. Ve lütfen beğenmeden videoyu kapatmayın. Görüşmek üzere inşallah.